Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle karşınızdayız. Elçin Sangu izleyicilerinin yüreğini fena sızlattı. Çöp Adam dizisiyle çarşamba akşamları Star TV ekranlarında devam ediyor. Dizinin farklı hikayesine kapılan izleyiciler özellikle Sangu'nun hakkını vererek canlandırdığı Peri karakterinin içine düşürülen durumdan çok şikayetçi. Peri artık her suçun cezasını çekmek durumunda bırakılması insanları çok üzüyor. Tamer ve ailesinin yaptıkları artık Peri'nin hikayesini ilgiyle izleyenlerin yüreklerini sızlatacak bir noktaya geldi.
I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.